Altay Hobi'den herkese merhaba. Bugün sizlere tanıtacağım ürünün adı Lego City Nitrowheels yarış arabaları. Ürünümüz 5 yaş üzeri 12 yaşa kadar desteklemektedir. 190 parçadan oluşmakta olan bu ürün araba seven çocuklarınız için gerçekten uygun olacaktır. İçerisinde 2 adet kaskı olan figürü var. Arabaların boyutlarına bakacak olursak eğer, yüksekliği 4 santim, uzunluğu ise 13 santimdir. Genişliği 5 santim. Kutunun içerisinde çok basit bir yapım talimatı var ve numaralandırılmış poşetlerden çıkıyor. Yapımı oldukça basit. İki arabanın toplamı 190 parça. Dolayısıyla gerçekten ayrıntıyla dolu. Araba seven çocuklarınız için bu Lego Nitrowheels yarış arabaları gerçekten çok güzel bir hediye olacaktır. Nitrowheels yarış arabalarına ulaşmak için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak ürünü satın alabilir veya ayrıntılarına bakabilirsiniz.